Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte bir şey hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle bu konuşmak istediğim şey siyaset. Çünkü neden? Bugün günlerden 30 Mart Cumartesi 2024. Yarın seçim var. Yarın yerel seçim var. Ve belediye başkanları olsun, muhtarlar olsun, ilçe belediye başkanı falan filan. Bunlar hepsinin belirleneceği gün. Çok üzülerek söylüyorum ki doğum günüm bir yani doğum günümden bir ay önce, yani ben Mayıs doğumluyum. Ve eğer seçimler Mayıs'ta olsaydı mesela nasıl desem, geçen seneki Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi 14 Mayıs'ta olsaydı mesela oy kullanabiliyordum. Ama bu seçimlerde oy kullanmamak ve bunun 30 gün farkından olması beni biraz üzüyor. Yani yarın nasıl desem oy kullanmaya gitmek çok isterdim. Böyle bir arkadaşlara havamı atmak olsun, artık selfie'mi çekersin, Insta'ya mı yüklersin falan. Güzel olurdu ilk oy. Ama bir 18'e gireceğim. En yakın seçim yok artık herhalde. 4 sene içinde başka bir seçim yok. Ondan çok da şey değil. Yani 4 sene sonra <clears throat> seçim şey olacak. Ve 4 sene sonra bu ülkede olacak mıyım? Bir nasıl desem, ne deniyor ona ya? Bir belge oluyor ya nerede yaşadığınızı gösteren. Neyse, olay o değil. Ama şu an takıldı kafam. Neyse. <clears throat> Dur ya. Unuttum valla. <clears throat> Ya İngilizcesini biliyorum da residence işte. Residence'ınızı gösteren belge. İkametgah. Tamam. İkamet. Nerede ikamet ettiğinizi gösteren belge. İkametgah. Türkiye'de olmayabilir. Ondan dolayı oy kullanamam. Neyse. 2 dakikadır konuşuyorum. Boş konuşuyorum. Hemen konuya girelim. <clears throat> Arkadaşlar ben <clears throat> Türkiye'deki herkes, neredeyse herkes 12-13 yaşından <clears throat> itibaren konuşamıyorum. 12-13 yaşından itibaren siyasete az çok ilgi duyuyor. İstese de istemese de. Ben küçüklüğümde falan hiç sevmezdim. Ekranda bir şey var, hemen aldım. <clears throat> Yani hiç sevmezdim. <clears throat> Annemler falan böyle Cumhurbaşkanlığı seçimi izlerken 2014 yılında falan bunlar ne ya falan böyle hani çok ya da ne bileyim saatlerce başında durmaları falan çok mantıksız geliyordu. <clears throat> Ondan dolayı ya ben çok politikaya yatkın biri değilim. Hani nasıl desem geldiğimden beri felsefeyle alakalı hani bir ülke ideal yöntemle nasıl yönetilmeli, ideal bir eğitim sistemi nasıl olabilir falan diye düşünüyorum. Evet ama bunun politikaya yansıma hali benim hoşuma gitmiyor. Yani ben hani oy kullanacağım belki ama <clears throat> Türkiye'deki oy kullanan insanların büyük bir çoğunluğunun zorunluluktan oy kullanması. Yani Ben büyük ihtimal bakarsanız ben apolitiyimdir. Yani <clears throat> nasıl apolitik? Şöyle apolitik. Şu an mesela Türkiye'de ben şey fikrini çok saçma buluyorum. Yani mesela bir parti düşünün. Burada partisinin ne olduğu fark etmiyor. A partisi düşünün, tamam mı? Bu A partisinde atıyorum 10 bin insan var. Ya bu 10 bin insanın 10 bin de aynı mı düşünüyor? Ya da bunlara oy veren insanlar aynı mı düşünüyor? Hayır. <clears throat> İşte bence siyasetin iğrenç, boktan tarafı bu. Yani düşünmediğiniz bir şeye oy veriyorsunuz. Neden? Diğerleri başa geçmesin diye. Özellikle Türkiye'de bu çok daha baskın. 20 senedir aynı iktidar olduğu için insanlar artık hiç desteklemese bile iktidarın karşısında kim varsa ona veriyor. Çünkü iktidardan ya da mevcut partiden kurtulmak için. Yani bu bana kalırsa sahte. Yani bu doğru bir şey değil. İnsanların yaptığı bir şey. <clears throat> Büyük ihtimal ben de yapardım bu arada. Yani doğru bir şey değil diye ben yapmayacağım anlamına gelmiyor. Hani eğer ben Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanabilecek yaşta olsaydım ben de aynısını birebir yapardım. Ama işte bu bana samimi gelmiyor ve Türkiye'den bir gün olur da ayrılırsam ayrıldığım gün büyük ihtimal kendimi apolitik olarak ilan <laughs> edeceğim. Çünkü ben politikayı sevmem. Yani politikanın nasıl desem değişmiş halini sevmiyorum. Yani <clears throat> bir ülkenin nasıl yönetilmesi, bir milletin nasıl desem en iyi, en yüksek refah düzeyinde yaşaması, eğitiminin kaliteli olması. Bunlar bence çok önemli şeyler. Hayat kalitesi için önemli. Devlet kavramı önemli. Ama bu politika denen şey, siyaset denen şey iğrenç. Çünkü artık bunda onurlu politikacı bulmak inanılmaz zor. Yani mesela Atatürk gibi gerçek ciddi anlamda ülkesinin iyiliği için bir şey yapan politikacı günümüz dünyasında bulamıyorsunuz. Ya para oluyor ya çıkar oluyor. Yani dediğim gibi bu A partisinde 10 bin üyenin olmasının sebebi ne? Çoğunlukla çıkar ilişkisi. Yani şimdi ben bir şey düşünüyorum. Bir devletin nasıl yapılması ya da eğitim sistemi alakalı. Sen bunun aynısını düşünmüyorsan sen benim partimde mesela bence olmaman gerekiyor. Ama bu adam niye benim partime geliyor? Çünkü neden? Daha fazla oy, daha fazla yayılmışlık. Olay bu asıl amaçtan sapıyor. Yani senin amacın devleti yönetmek, halkına hizmet etmek, onları en iyi şekilde yaşamalarını sağlamak ve dediğim gibi ülkeni diğer dünya devletleri arasında yüksek sıralamaya sokmak. Hani insanların senin ülkene hayranlıkla bakmasını sağlamak. Asıl bence amacı bu olmalı. Ama amacı bu olmadığı için hani apolitiyim herhalde. Yani öyle bir ben çok araştırmadım bu arada. Yani hani böyle her partinin ne yaptığını, işte şurada yargılanacaksın, işte şurada şöyle bir hata var falan bilen kişi değilim. Açık söyleyeyim. Hatta bizim ailemizde politikadan ve ekonomiden en az anlayan kişi benimdir. Ablam, annem ve babam arasında. Yani ben çok bilmiyorum böyle şeyleri. Ama benim bildiğim tek bir şey varsa hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Yok, şaka bir yana. Öyle yani ben hani gerçekten Türkiye'de apolitik olurum. Yani çünkü sevmiyorum. Yani samimi de gelmiyor, şey de gelmiyor. Ve hani dediğim gibi insanların Çıkar ilişkisi çok var. Yani bu insanların amacı, politikaya atılmış insanların neredeyse büyük çoğunluğu çıkardan dolayı. Ya da bir şeyde ne bileyim öğretmen atanacak, gidiyor A partisine kabul işi yapıyor. Ne bileyim bir ay içinde atanıyor falan. Yani böyle bir çıkar ilişkisi bu partinin asıl amacını sapmasını sebep oluyor. Ondan dolayı politika iğrenç bir şey. Bir devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini tartışsalar belki çok güzel bir şey olur. Hani biri mesela bir ülke için şöyle bir önerme atar, diğeri böyle bir önerme atar. Sonra hani daha iyi bir önerme koyar. Sonra bu parti hükümete geçmek için, iktidarı kaybetmemek için o partiden daha iyi bir fikir bulmaya çalışır ve atıyorum günün sonunda bulur. Bu kime yarar biliyor musunuz? Bu halka yarar. Oranın vatandaşına yarar. Ama Türkiye'de böyle bir şey maalesef yok. Hatta dünyanın çoğu yerinde de yok. Amerika'daki seçimlerde de öyle. Amerika'da iki tane parti var. Bir demokratlar, bir de cumhuriyetçiler. Yani atıyorum Biden gelmesin diye cumhuriyetçiye verecek var. Trump gelmesin diye demokrata verecek var. Hani bunlar şey değil. Yani senin desteklediğin ideoloji, senin desteklediğin devlet yönetimi cumhuriyetçi değil. Ama sen cumhuriyetçi partiye veriyorsun. Neden? Demokrat gelmesin diye. Ya bu hani <clears throat> şey değil bana kalırsa. Doğru değil. Öyle yani yarınki seçimlerde kim bilir ne olacak. <clears throat> Çok bir tahminde veya umutlanmayı düşünmüyorum. Çünkü 14 Mayıs gecesi deli gibi ağladığımı da hatırlıyorum. 28 Mayıs gecesi de deli gibi ağladığımı hatırlıyorum. Yani böyle şeylerden umut beklememek gerekiyor sanırım. Özellikle bu ülkede. Politika çünkü bence asıl amacından sapıyor yani. Bu dediğim gibi herkes, her ülkede neredeyse bir nebze de olsa olan bir şey. Öyle apolitik olun, kafanızı rahat yaşayın. Yani diyebilirsiniz ki herkes apolitik olursa burayı kim yönetecek? Da, hani demokrasi nasıl olacak falan. Ya herkesin apolitik olma gibi bir şey yok. Bakın ben zaten şey demiyorum. Ya belki bir gün gelecek siyasete atılacağım. Ama bu siyasete atılmam için ben eğer onurlu, şerefli bir insansam ya kendi partimi, kendi ideolojimi kurarım. Tamam mı? Hani kendi ideolojimi ve Atatürk'ün ilkelerini aynı patikada takip edecek bir parti kurarım. Orada benim gibi düşünen insanlara, tamam mı? Hani benim gibi düşünen insanlarla yola çıkarım. Ya da böyle bir parti çoktan vardır. Ona üye olurum mesela. Ama işte ya biz de bir yurt dışına çıkacağız da işte vize çıkmıyor da bizim emmoğlunun tanıdığı varmış. İşte ne bileyim yok bir iş imkanı falan. Hani ya bunun için siyasi partilere üye olan insanlar şerefsizin tekidir. Bakın çok ciddi söylüyorum. Ya bu tür insanların ülkenin geleceğiyle alakalı en ufak bir şey yok, endişesi yok. Onlar kendi götünü kurtarma çabasında.
Onlara buradan kınıyorum. Öyle arkadaşlar ya. Yani genel olarak 17 yaşında birinin böyle siyasetten bahsetmesi bence hoş bile değil yani. Hani 17 yaşında biri olarak bence ideal bir gencin bu kadar bilmemesi gerekiyor ya da bu kadar konuşmaması, bu kadar dert etmemesi, kafaya takmaması gerekiyor. İşte kafaya takmamak için apolitik olun. <laughs> Yani ben sanırım öyleyim ya. Yani hani dediğim gibi şu an ülkede oy kullanma yaşım tutsa oy kullanırım. Ama bunun sebebi dediğim gibi o partiyi desteklediğimden değil. Bazı kişilerin <clears throat> artık bütün ülkeyi devralmasını istemediğimden dolayı. Yoksa desteklediğimden falan değil. Yani benim kafa yapımdaki ya da benim istediğim devlet eğitim sistemini ben gösterecek birini şu an görmüyorum aday olarak. Ondan dolayı bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Öyle. Bir tane daha video gelecek. Bugün başka bir konu hakkında daha konuşacağım. Ama önce seçimlerden önce bunu çekip en kısa zamanda yüklemeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.